Hiç zamanın durduğu bir yere girdin mi? Ya da uyandığında dünya bambaşka bir yer olmuş deseler ne hissederdin? Ashab-ı Kehf'in yaşadığı bu zamanlar, inançlı olmanın suç sayıldığı bir dönemdi. Gençler, Rablerine olan inançlarını gizlemek zorundaydı. İnançlarını korumak için her şeyi arkalarında bırakıp dağa doğru yürüdüler ve bir mağaraya sığındılar. Sessiz, serin, karanlık bir mağara. Ama bu sadece bir saklanma değildi. Rablerinin rahmetiyle başlayan bir mucizeydi. Kur'an'da da şöyle bahsedilir. O gençler mağaraya sığınmışlar ve Rabbimiz, bize katından rahmet gönder ve bize içinde bulunduğumuz durumdan bir çıkış yolu göster demişlerdi. Kehf Suresi onuncu ayet. Rablerinin koruması altına girdiler ve yıllarca süren derin bir uykuya daldılar. Kur'an'da da şöyle anlatılır. Bunun üzerine biz de onları o mağarada yıllarca derin bir uykuya daldırdık. Kehf Suresi on birinci ayet. Allah onları asla yalnız bırakmadı. Uyurken bile bedenlerinin zarar görmemesi için onları bir sağa bir de sola doğru çeviriyordu. Beraberindeki köpekleri de mağaranın girişinde uzanmış dinleniyordu. Kur'an'da da şöyle anlatılır. Uykuda oldukları halde sen onları uyanık sanırdın. Onları sağa sola çeviriyorduk. Köpekleri de mağaranın girişinde ön ayaklarını uzatmış yatmaktaydı. Eğer o insanları görseydin dönüp kaçardın ve gördüklerin yüzünden içini korku kaplardı. Kehf Suresi on sekizinci ayet. Günler geçti, aylar, yıllar ama onlar hep aynı yerdeydi. Ne yaşlandılar ne de uyandılar. Zaman Rablerinin izniyle durmuştu ve bir gün derin uykularından uyandılar. Kur'an'da da şöyle bahsedilir. Sonra da iki gruptan hangisinin kaldıkları müddeti daha iyi hesap edip değerlendireceğini ortaya koyalım diye onları uyandırdık. Kehf Suresi on ikinci ayet. Ardından gençlerin arasından biri, "Ne kadar süre kaldınız burada?" diye sordu. Diğeri de, "Bir gün ya da günün bir parçası kadar, Rabbimiz daha iyi bilir," dediler. Daha sonra gençlerden biri, "Şimdi biriniz şu gümüş parayla şehre inip yiyecek getirsin. Sakın kimseye görünmesin," dedi. Kur'an'da da şöyle bahsedilir. İşte böyle uyuttuğumuz gibi onları uyandırdık da birbirlerine sormaya başladılar. İçlerinden biri, "Ne kadar kaldınız?" dedi. Diğerleri, "Bir gün ya da günün bir parçası kadar kaldık" dediler ve eklediler, "Kaldığınız müddeti Rabbiniz daha iyi bilir. Şimdi siz içinizden birini şu gümüş paranızla şehre gönderin de baksın, hangisinin yiyeceği daha temiz ise size ondan erzak getirsin. Ayrıca çok dikkatli davransın da sakın varlığınızı kimseye sezdirmesin."
Kehf Suresi on dokuzuncu ayet. Genç şehre indiğinde kendi zamanındaki şehirden eser kalmadığını gördü. İnsanlar değişmiş, inanç özgürleşmişti ve elindeki eski para büyük bir sır olmuştu. Zaman Allah'ın elindedir. İnanç, şartlar ne olursa olsun korunmalıdır. Ve bazen bir mağarada saklanmak, tüm dünyaya hakikati göstermek demektir.